Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Standoff oynayacağız. Ee, dur bakayım, bu ne? Ücretsiz çevir. Ne gelecek? Hayır. Ne geldi lan? Ha, yeniden çeviriyorum. Ne gelecek? Hadi hadi. Bu ne be? Öf ya. Bok gibi bir şey geldi. Ne yapacağım ben o şeyi şimdi? Neymiş o şey? Aman neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bakın şimdi bekleyin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın şimdi size desenlerimi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, benim burada en sevdiğim desen bu. Bu A K kırk yedi. Ee, sonrası bu. Ondan sonrası bu susturuculu. Ve bir de bu. Kardeş. Bu. Bir de bu var. Şu M dur, onu öyle göstermeyeyim. İşte bu. Kısacası buradaki. İşte çok konuşmadan başlayalım bir. Ee, ne oynayayım? Takım ölüm maçı oynayayım. Takım ölüm maçı iyidir ya. Sırada şuna tekrar bakalım. Ya çok kötü bir şey geldi ama. Neyse bir şey olmaz. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim harita. <clears throat> Arkadaşlar ben şu an e, artık Roblox videosu çekemeyeceğim galiba. Çünkü Roblox güncellenecek. Ama şöyle bir sıkıntım var. Neden mi beş kill aldım be. yirmi beş kill nara aldın ya. Ee, arkadaşlar benimle standoff oynamak isteyenler, o kasa aldı. Benimle standoff oynamak isteyenler, ee, e, ben de V S atmak isteyenler, videolarıma katılmak isteyenler tek yapmaları gereken e, benim şuradaki I D'mi buradan şey yapıp bana istek atmaları. Ama sadece bir dakika. Şu I D yazıyor ya. Şurada I D yazıyor. Onu yazmayacaksınız. Tek Allah'ım bir gösteremedim. Tek yapmanız gereken şuradaki iki yüz ay yok yirmi üç dokuz yüz seksen beş üç yüz seksen beş bir yazıp bana istek yollamanız yetiyor. Şimdi ben şu kasayı açayım. Kötü bir şey çıkması imkansız. Şu çıkarsa ağlarım. Abi ciddi misin sen? Uy, güzelmiş lan. Dur. Bunu takayım mı? Güzelmiş. Geliyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.